Bismillahirrahmanirrahim. Kameraya görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama şöyle balon olan yere şırıngayı sokuyorum. İçinin iltihabını çekiyorum. Senin iyiliğin için kızım. Kızım mısın, oğlum musun bilemedim ama senin iyiliğin için. Hı. Bakın. Bir şırınga iltihap. Bir şırınga iltihap. Rahatlatıyorum seni, tamam? Sıkıntı yok. Sıkıntı yapma. İyi gelecek. Ha. Diyeceksiniz ki nasıl kıy kıymadan, hani nasıl kıyıyorsun batırmaya? Ben hayvanlara da iğne yaptığım için arkadaşlar alışkınım. Tekrar dur kızım, az kaldı. Bir, bir kere daha çekeyim. Boşalsın tamamen. Şuna bakın ya. Resmen e, dokuz gram on e, sekiz gram iltihap. Resmen sekiz gram iltihap. Oy kuzum, rahatladın mı? Hı? İyice boşaltmam lazım ama bilmiyorum ne yapsam. Hayvanın gözleri bile açıldı. Gözleri kötü olmuştu. Kuzum, kafası ateş gibi. Boynundan da gelmiş sular. Böyle işte arkadaşlar, yani eğer böyle başınıza gelen bir olay olursa böyle şırıngayla araştırdım. İltihabını boşaltıyorlar. Şöyle bir bakayım. Ne oldu? Dur. Bayağı boşalttık ya. Hadi bununla, bununla kurtulursun inşallah. Senin burnunun uçları da mı tıkalı? Ne bu böyle? Hı?
Geçecek inşallah. Tamam mı fıstığım? Hadi. Hadi bakalım arkadaşlarının yanına git. Hadi. Vallahi arkadaşlar şöyle çamaşırların <laughs> arasından geçireyim sizi. Hadi bakalım. Hadi git. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzünün iltihabını aldık. Onun daha yoğundu. İnşallah bir işe yarar. Şöyle <clears throat> hayvanı in, e, hindisi olanlar içindekini merak ediyorsa şöyle görüyor musunuz? Sıvı sıvı bir şey. Bunu güzel sıcak suyla, sirkeli suyla dezenfekte edeceğim şırıngamı. Çünkü şırıngalarımızın hepsi yandığı için elimde bu var. Bunu sirkeli suyla, kaynamış suyla iyice bir içini temizleyeyim. Yine yüzleri şişerse yine çekip alacağım. Bugün e, mahkememiz var arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Müştereklik davası var. Yan tarafın davası bize de yansıdı. Müşterek olduğumuz için. Daha önceki videolarımda ayrıntılı ayrıntılı çok kez anlattım. Bilen biliyor. Bilmeyen arkadaşlarıma da şöyle kısaca anlatayım. Eşimin amcasının oğlu kız kardeşleriyle mahkemelik oldu. E, tarlalarımız müşterek olduğu için mahkeme bize de yansıdı. Arazilerimiz, tarla evlerimiz satışa gitti. Eğer mahkemeyi kaybedersek satış yoluyla buralar satılacak. Eğer kazanırsak biz yerimizde duracağız. Bugün mahkeme var. Dua edin vallahi her şey yolunda gitsin inşallah. Hem ben de gideceğim eşimle, benim de yapmam gereken şeyler var. Böyle, böyle kısa bir video paylaşayım dedim sizinle. Hem e, hindilerimi merak eden var. O yağmurda samanın ıslandı mı diye soran takipçilerim var. Evet, samanlarım ıslandı ama e, alt kısımları ıslandı, üst kısımları duruyor. Kümesinin üstüne naylon çek diyen takipçilerim oldu. Naylonum yoktu. Hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar. Brandalarım, naylonlarım, tahtalarım, hayvanlarımın zincirleri, biberon, makine, çapa makinesi, süt makinesi. Yani <clears throat> hayvanları suladığım kovalar, hayvanlara kenara su biriktirdim, e, biriktirmek için stok yaptığım Ee, bidonlar, büyük fıçılar, onlar yani birçok şey, birçok şey yandı. O yüzden hemen üzerine bir şey örtemedik. Ya üşüttüler ya da mikrop kaptılar, bilmiyorum. Veteriner hasta, e, solunum yolu hastalığı diyor. Tabii ki de onlar daha iyi bilir. Bu şırıngayla iltihabı çekmeyi bana kimse söylemedi. Ben araştırdım. Baktım yüzü şişen e, hindilerin yüzündeki şişliği iltihapla içini boşaltıyorlar şeyle, şırıngayla. Dedim ben niye yapmayayım? Ben zaten hayvanlara iğne yapıyorum. İltihabı da çekebilirim. Çektim, boşalttım hayvanın yüzünü. İnşallah rahatlar. Böyle işte arkadaşlar. Biz çarşıya gideceğiz. Eşimle kahvaltı yapalım. O şeyin e, Manoş'un zinciri yok. Komşunun zincirini taktık. Nazlı'nın zinciri yok. Şeyin Zarife'nin, komşunun zincirini taktık. Komşunun da hayvanı var, lazım olur. Geriye iade edelim, alalım zincirlerimizi de. Ekstradan e, sürekli bir şeyler çıkıyor. Mesela bu hindilere aldığımız ilaçlar üç yüz elli lira. Şimdi bu zincirler bin lirayı bulur. üç tane zincir alacağız. Ee, öyle yani, olsun. Sağlık olsun. Hepsi yavaş yavaş oluyor. Şu mahkeme inşallah bizim hayrımıza olur. Böyle. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.